Türkiye'de siyaset dediğiniz şeyin bazı kareler vardır, fotoğraf kareleri turnusol kağıdı gibidir. Bu fotoğraf karesine baktığınızda siz aslında bir okuma yaparsınız. Bir siyaset okuması. Ee, bir halin tercümesidir o fotoğraf karesi. Dün akşam Mehmet Sevigen'in oğlunun düğünü. Şimdi görüntü geldi. Bence tarihe geçecek bir fotoğraf. Birbiriyle zamanında kavga etmiş. Kanlı bıçaklı olmuş. Ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun partiden attığı adam. Açın bakın arşivlere, birbirlerine ettikleri laflar. Kılıçdaroğlu'nun Süleyman Soylu'ya ettiği laflar. Yani hangi birini söyleyeyim? Muharrem İnce'nin ona ettiği laflar. Önder Aksakal'ın bilmem nesi. Binali Yıldırım'la ilgili birbirlerine ettikleri laflar. Abi bakıyorsun fotoğrafta yok yok. Ve yani Doğu Perinçek, Süleyman Soylu. <laughs> Yani yan yana. Ve yani Mehmet Sevigen de diyor ki abi muhteşem bir mozaik bu. Muhteşem bir mozaik. Yani evet, muhteşem mozaik. Allah o çifte de uzun ömürler, güzel bir evlilik diliyorum. Ama benim ilgilendiğim taraf hep şu kare aklıma geliyor. Devlet Bahçeli'nin böyle Özgür Özel'e verip veriştirip verip veriştirip hakaretler ediyor kürsüden bilmem ne. Dönüyor mecliste o şeyde gece bir e, ne diyelim bir kokteylde kameraların önünde. Ya Özgür Bey kusura bakmıyorsunuz değil mi? İşte siyaset, ne yapalım, biz de bunları söylemek zorundayız. Ay efendim tabii ki canım falan filan. <laughs> Tam bu ya.